Pankreas kanserleri multidisipliner olarak tedavi edilmelidir. Cerrahi, medikal onkoloji, radyasyon onkolojisi ile birlikte oluşan ekiple tedavi aşamalarına karar verilir. Pankreas kanserlerinde tedavinin asıl amacı cerrahi yapabilmektir. Cerrahi olarak çıkarıldıktan sonra kemoterapi veya radyoterapi uygulanabilir. Bazen hastalarda ileri evre tümörlerde önce kemoterapi, daha sonra cerrahi tedavi uygulanabilir. Cerrahi tedaviden amaç geride tümör bırakmayacak şekilde pankreasın o bölgesinin çıkarılmasıdır. Eğer bu tümör pankreasın başı lokalizasyondaysa bu daha komplike ve kompleks bir ameliyat haline gelir. Buna biz klasik olarak Whipple ameliyatı diyoruz. Burada midenin bir kısmı, 12 parmak bağırsağının tamamı, safra kesesi, safra yollarının bir kısmı ve pankreasın baş kısmı alınmaktadır. Bu rutinde uygulanan bir tedavi şeklidir. Pankreasın gövde veya kuyruk kısmında olan tümörlerde de o bölgenin lokal olarak çıkarılması söz konusudur. Bu ameliyatlar açık yapılabildiği gibi laparoskopik veya robotik olarak da yapılmaktadır. Laparoskopik veya robotik olarak yapılmış olması hastanın ameliyat sonrası erken dönemde iyileşmesi ve daha erken taburcu olmasına neden olmaktadır.